Gelin bakalım. Oo. Yukarıdaki yeni pompalılarımız da iyi çalışıyor ha. Oo, oğlum yaklaştırmıyorlar bile lan. İnanılmaz.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Evet kardeşlerim, hoş geldiniz diyorum tam videonun ortasından. Neden? Çünkü videonun başında sabah, yani oyunun başında ben videoya girdim. O B S'ten kaydı alıyordum ki ne oldu biliyor musunuz? O B S yine patladı. Acaba video patladı mı patlamadı mı bilmediğim için şu anda size tekrardan giriş yapıyor gibi gözüküyorum. Aslında giriş çoktan yaptım ama tekrardan size yapıyorum. Hepiniz hoş geldiniz Bahtsız Bedevi'nin yeni bölümüne. Eğer patladıysa ki bundan önceki kaydım, buradan devam edeceğiz. Eğer patlamadıysa ben burayı zaten kesmiş olurum size editte. Ve Nvidia'nın Shadow Play mi? Shadow Play kaydı var ya. Ha. <laughs> O, oradan şey yapıyorum şu anda. Oradan devam ediyorum kayda. Bugün otuz dördüncü gün ve şey alacağız. Saldırı alacağız. Bu sebepten dolayı da Trader Run yapıyorum. Trader Run'ı yaptım ve şu göstereyim size şuradan. Bir tane delgi, bir tane roket atar satın aldım. Birkaç işte bu mermidir bir şeyler falan filan satın aldım. O yüzden de bu size şimdi onu göstermiş olayım. Onun dışında bir tane H U D yükledim. Görüyorsunuz yeni modlar artık çalışıyor. Mod yükleyebiliyorum yani, fena olmuyor. Trader Run yaptım dediğim gibi en son şeyim olarak da Gen'e geldim. Hepsini runladım. Bir tek Gen kalmıştı. Şimdi de Gen'e geldim. İnşallah patlamamıştır da başları size gösteririm. Bayağı yirmi beş dakika kadar patlamış yani. Şimdi Gen'den devam edelim. Gen'cim merhaba canım, nasılsın? Evet haklısın. Ne satıyorsun bakayım? Bir şeyin var mı bana? Asit şişesi satıyorsun. Aa, yani çok da gerekli şeyler değil. Acılı sosisli gerekli değil. Yapıştırıcılar bilmem neler. Pota şeması. Açacağız ki. O yüzden almaya gerek yok. Çünkü şeyi, zekayı fullleyeceğim. İşte bir şeyin yok. Secret Station'da bir şey var mı? Şehir savaşı ne diyor? Bacak sağlığın kara mayınları tarih gününün sesini tanıyacak şekilde kulaklarını eğit ve üzerine bastı, kara mayınları infilak etmez. Güzel, aldım. Çok güzel. Kara mayınlarına karşı birazcık. Oğlum vurmayın etrafa. Oo, otomatik pompalı diyor. Üçüncü seviye. Üçüncü seviye olmasa alırdım bu arada bunu da. Tekrar gidiyorum. Kargo modu şeması aldım. dokuz milimetre mühimmat yüz doksan yedi. Çok var evde ya. Bayağı bir çıkardık yani ama alayım mı? Hadi aldım. Para çok ne de olsa. Para bok abi ya. Nedir yani? Başka başka da darbeli matkabım var ama işte ikinci seviye olmasa alırdım. Altıncı seviye mandalım var çünkü. Evet durum bu. Çok istiyorum. İnşallah patlamamıştır ya. Gerçekten bir tane daha şeker popollar varmış. Onu da satın alalım. İnşallah patlamamıştır ya bir önceki şeyim. Bu O B S niye böyle yapıyor ya gerçekten. O B S'e artık geçeceğim. Niye? Yani O B S'ten yapmak istemiyorum ama O B S'te de işte ses ayarlarım var. Çok güzel mikser ayarlarım var. Sesim çok daha iyi geliyor. Beni editte uğraştırmıyor. Taş balyoz bir şeyler, çöpler bir şeyler. Hiç gerek yok yani. Saatte on beş olmuş yani. Bu akşam Kanlı Ay olacak. Kanlı Ay'ı çekeceğim tabii ki de size. O sebepten hani video çok da boş olmaz diye düşünüyorum. Ya artık biliyorsunuz Alfa yirmi bir de geliyor. Evim nerede? Evimi bir işaretleyeyim önce de. Dur oğlum vurma sağa sola lan. Evim ta burada. Alfa yirmi bir geliyor. Bundan önce bir tane video ya-, yayınladım yani biliyorsunuz. E, Alfa yirmi bire kadar ne yapsak artık Bahtsız Bedevi'nde yavaştan sonuna geliyoruz. Yapılacak daha şeyler var aslında yani, yok değil. Daha gelişeceğiz. Gelişiriz de. Acaba küçük bir mini seri mi yapsak araya? Başka bir oyun mu eklesek?
Ark mı oynasak mesela? Uzun zamandır oynamadım. Özledim aslında. Ark oynayabiliriz. Ufak bir seri gibi Alpha yirmi bir gelene kadar. Yani bakalım. Bunu yorumlarda belirtin kardeşlerim. Yani bana biraz akıl verin. Yaz sezonu geliyor. Ben artık bilgisayar başında daha da az olacağım. Zaten azım. Daha da az olacağım. Ama bir rutin tutturmaya çalışacağım sizler için. Mümkün olduğunca yine video atmayı. Çünkü kanala artık ara vermek istemiyorum. Ben bu kanalı iki sene önce açtım. Sürekli ara vermek zorunda kaldım işlerimden dolayı. Ara verdiğim için de kanal küçük kaldı aslında. Yani benimle birlikte başlayanlar şu anda en az yirmi bin, otuz bin abonelere ulaştılar. Onları da görüyorum. Stalkluyorum yani o kardeşlerim. Hepsi yolu açık olsun tabii ki de. Bana da yani fikir verin. Ben yine atmaya çalışacağım dediğim gibi yaz sezonunda altı aylık hatta yedi aylık böyle ağır bir sezon beni bekliyor. Çok çalışacağım. Çalışmak <laughs> zorundayım ne yazık ki. Bu rutin arasına e, dediğim gibi YouTube kanalımı aksatmadan. Tabii ki bir kış sezonu gibi yine her gün zaten ben hiçbir zaman atamadım. Ama yine üç dört tane atıyordum haftada. Yeri geldi bazı zamanlar her gün attım. üç dört tane yine atmayı planlıyorum. üç dört tane olmasa da hadi üç tane diyelim ya. üç tane atmayı planlıyorum. Nasıl olacak? Ama bu dediğim gibi Alpha yirmi birde gelmesine bence bir iki ay var. on iki Nisan günü de akşam sabaha karşı olur. Bizde on üç Nisan'a denk gelir. Canlı yayın olacak Twitch'te. Bu önceki videoya gidebilirsiniz onun detaylarını öğrenmek için. Kısa üç buçuk dakikalık bir video yayınlamıştım. Orada neler olacak, neler bitecek bilmiyoruz. Orada siz de izleyin. Ben izleyemeyeceğim. Artık delgimiz var ya. Çok güzel değil mi? Vallahi bunu nereye koyayım? Buraya koyayım değil mi? Alet edevata koyayım. Ya çok ben şey yapmıyorum. Maden yapmıyorum. O sebepten aslında çok da gerekli değildi bize ama para var. Huzur var baba. Alalım yani. Ne kaybederiz değil mi? Bayağı bir yemeklerimiz falan filan da olmuş. Saatte kaç olmuş? on altı otuz dokuz. Ben şimdi üstümü başımı ayarlayayım. Şuralara falan filan bakayım. Sonra da kanlı ay başlayacak. Orada görüşelim bence. Şimdi birkaç hazırlık yaptım. Bir de şuralara bakalım ne durumdalar. Bir tamir edelim bunları ya. Ne kırılmış mı etmiş mi? Akşam gelecek herifler abi. Siz ne durumdasınız? Ben sizin hepinizi tamir etmişim galiba ya. Vallahi. Ben bir ara bunları tamir etmişim. Hiç farkında bile değilim hiç. Baksana. Ha, şurası var. O kadar da ne olacak? Aa, burada kapak yok. Buranın kapağı gitmiş. Sen ne durumdasın? İyi durumdasın. Seni bile tamir etmişim ben ya. Seni de tamir ettim. Ne durumdasın? Ha, bunu da tamir etmişim. Sen? Seni de tamir etmişim. Abi bir tane kapak yapalım o zaman biz. Kapak. Ee, tahta kapak. Üret. Bu kapağı kırmışlar abi. Ben görmemişim onu ya. Üstüm başımı da ayarladım gayet. Şu an bayağı canavar gibiyiz. Şimdi bu kapağı nasıl koyacağız? Bir dakika. Ee, gelişmiş diyorum. R. Ee, buradan aşağı doğru açılıyor. Aynen böyle koyacağız. Tamam. Doğru. Bakayım. Evet. Aynen böyle olacak. Sen de şöyle bir ha, demir kapak da üretmen lazım diyor. Tamam. Demir kapağı da üreteyim. Hmm, bayağı iyi. Ürettin mi kanka? Üret iki bir. Üret. Güzel. Tamam, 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 tamam. Bu da kap oldu. Bunları bir üst seviyede de çıkartabiliriz. Şuralar falan iyi durumda. Ee, iyi, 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 iyi. Şunlar ne durumda? Burası da iyi. Şurayı bir geliştirelim ya. Çok fazla var zaten.
Ha, ha, tahta şey, kaldırım taşı kayası lazım. Tamam. Geliştirebildiğini geliştir. Bunlar vurmuşlar çünkü buralara hep. Baba ne vurdu? Aha, buraya çok vurmuşlar bir yere. Aha, şurası. Tamam. Çelik var mı benim üzerimde? Çelik de almışım. Yanlışlıkla çeliği upgrade etmeyeyim dediğim anda yanlışlıkla çeliği upgrade etmem. Evet. Evet, çeliği upgrade ettik. Olsun. Olsun. Boşuna çelik harcamak istemiyorum da o yüzden yani. Buralara çok fazla vurmuyorlar gördüğünüz üzere. Hmm, ya şunları da koruma altına alsak ne güzel olacak ya şu oyunda. Çünkü çok fazla vuruyorlar onlara. Yani iyi gibi ya. Burası dayanır mı acaba? Bugün bayağı artık oyun aşaması ilerlediği için bayağı yüksek gelebilirler yani güçlü gelebilirler. Buraları da vurmuşlar. Ha. Bakayım şöyle. Çok da vurmamışlar. Şuraya vurmuşlar. Şuralara vuran var mı? Vurmamışlar. Ha, buraya vurmuşlar. Bak buradan bana ulaşmaya çalışmışlar. Yani iyi gibi. İyi gibi her şey. Üzerimde ne kadar şey var? Şundan bayağı da var. Saat de kaç? on dokuz olmuş. Yani hem X P'dir. Aa, hep buralara vurmuşsunuz ama siz ya. Üzerime kaldırım taşı almadım. Gidip almaya da üşeniyorum şu anda. Aa, çeliği upgrade ettik. Evet, çok güzel. Ya hepsini çelik yapacağım zaten. Yani bunun kaçarı yok da. Öncelikle tabii buralara çok vurmadıkları için çok da uğraşmıyorum yani çelikle melikle burayı yapmaya. En çok vurdukları yerleri zaten yaptım. Hop şöyle geçelim. Bak, buralar hep çelik zaten gördüğünüz gibi. Bayağı da güzel. Şuna da yapayım. Güzel dursun. Şuna da yapayım. Oo. Bayağı iyi. Tamam tamam ya. Hiçbir şey olmaz buradan daha. Şeyimiz ne durumda ona da bakalım. Geç oğlum içeri. Ee, bu da iyi durumda. Tamam, bu da iyi durumda. Bunu açtığım zaman evet, ışık yandı zaten. Şunu açtım. Güzel. Bunu açtım. Güzel. Bunu da açtım. Güzel. Şöyle tekrardan içine girdiğimiz zaman e, aç desem. yüz elli yedi watt üretiyoruz. yüz yirmi üç watt harcıyoruz. Güzel, tamam. Tamam, hiç problem değil. Bu bugünü ed- idare eder. Şimdilik kapat kanka. Şunları da kapat tabii. Tamam, güzel. Güzel güzel. Neyse gelecekler zaten. iki saat bir şey kalmış yani. Şurayı da bir şöyle yapalım. Buradan aşağı e, bazuka mazuka sallarız artık değil mi? O zaman bir lock and load mu yapalım? Bunu zaten yapmışız. Pompalıyı doldur baba. Pompalı mermisi almam lazım yanıma. Pompalı da dolu. M altmışımız. Yeah baba. Ve roket atar. Roket atar da bir tane var. Roket atar mermilerini de alalım. Mühimmat. E, roket atar mermileri elimde. What? Ha bu şey ortalığı yıkan. Ortalığı yıkan değil normal. Ha şu lazım bize. Bunu da doldur. Çok güzel oldu be. Tamam. Bir de onarmak da lazım bunları. Seni bir onaralım. Seni de bir onaralım. Seni de bir onaralım baba. Tamam, Rikok'um var. Gerekirse belki temasta patlayanım var. Molotof'um falan filan var. Çok gerekli mi? Ne? Değil. Tamam. Her şeyim tamam gibi ya. Hadi bekleyelim de gelsinler bakalım. Ee, geliyorlar ha. Gelin bakalım aslanlarım, gelin. Şunu bir açalım. Şunu bir açalım. Şunu da bir açalım. Bunu da bir açalım. Gelin bakalım. Oo. Yukarıdaki yeni pompalılarımız da iyi çalışıyor ha. Oo, oğlum yaklaştırmıyorlar bile lan.
İnanılmaz. Bu sefer çok daha güçlü oldu o pompalılar. Yeni pompalılar inanılmaz. Uhu baby. Hiçbir şey yapmıyorum, bekliyorum abi. Çok iyi değil mi ya? Hay. Elektrikli çit kazıkları çalışıyor mu? Onu anlamadım ki ben. Çünkü gelene kadar ölüyorlar yani. Elektrik çit kazığını geçen olamadı şu anda bak. Abi silahlar çok güçlü ya. Abi X P de geliyor ama az geliyor işte baba. Az geliyor yani. Bu H U D'da X P barı nerede ya? Onu göremedim bir türlü. Vallahi ben göremiyorum. X P barı nerede? Herhalde yok. Yukarıda falan mı? Yok. Vallahi göremiyorum. Aa, bayağı da geliyorlar yalnız ha. Şuraya baksanıza. Obo. Bayağı geliyorlar abi. Aşağısı ne durumda? Aşağıya düşemiyorlar ki. Düş-, ölüsü düşüyor aşağıya anca. İnanılmaz güçlü ya. Bu kadar rahat. Oğlum bak sen oradan ne yapıyorsun ya? Oradan bana tükürüyor. Ha çalışıyormuş tamam. Çit kazığı çalışıyor. Ben de sıkayım arada da X P alalım ya. Daha yüksek X P gelsin. X P barını ha göremedim ya vallahi. Ha çok gerekli bir şey mi X P barını görmek ya? Aha. Memuru vur, memuru vur. dokuz milimetrem çok fazla var. Şurada da basıyorum hala bakın. Burada basıyor. Bir tane de moral desteği şeması. Drone'a, drone'a da malzeme basıyorum. Aman aşağı düşme. Yani çok güçlüyüz ya. Gerçekten. Aha memur. Şimdi ileride demolisher'lar gelecek ya, patlayanlar. Yani onlar da hani göğsüne sıktığın zaman patlıyor. Göğsünde C dört var. Yani bunları geçebilir mi ki? Bunlar öldürür mü ki onu acaba? Onun çok fazla canı var çünkü. Bilemiyorum. Bayağı güçlüyüz ya. Kardeşlerim bu arada videoları beğenmeyi unutmayın ha. Abone de olun. Bu işi yapıyoruz beraber çünkü. Sizin yorumlarınız da özellikle beni inanılmaz gaza getiriyor ya. Beğeni zaten başlı başına bir gaz. Bu işi yapmak için. Tüküreceksin değil mi oradan şerefsiz? Öl. Ha hiçbir şey. Mermi sıkmasak bile bu işi götürürüz yani. O kadar iyi. O kadar iyi yani. Şu M altmışımızla. Abi vuramıyorum ki. Ölü veriyorlar hemen. Basit zombiler geliyor ya. M altmış da power yani ha. Gel gel.
Acaba makinalı tüfek perk'ü versek mi bir tane? O bu dalgayı da bitirdik. Yeni dalga. Hadi. Dolduralım orada. Yeni dalga yok mu? Bitmiş olamaz. <laughs> Ha, yukarıda yeni dalga geliyor. Pis dalga geliyor. En sevmediklerim. Kuşlar. Neredesiniz oğlum? Kuşlar. Kuşlar. Öldü. Güzel. Başka? Başka kuş var mı? Bir tane mi kuş? Bu nasıl dalga lan? Çok çerez oldu bu. Yani. Malzemeleri kapatsam ne olur acaba? Kapatalım mı bir? Kapat oğlum, takılma. Kapattım. Her şeyi kapattım. Gelin lan. Gelin. Oo, geliyorsunuz vallahi. Helal olsun size. O zaman ben Rikok içerim. Şimdi ne yapacağınız? Biraz X P de kasalım ya. Bu böyle olmaz. Şu M altmışın şarjör kapasitesi beni benden alıyor ya. Gelin lan. Ya öyle kafan uçar işte şerefsiz. Doldur. Bekle bekle. Vur vur ha. İstediğin kadar vur. Vur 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 vur. Aşağı mı düştünüz lan? Enayiler. Gel gel. Çok easy ya. Memur. Memur patlama lan. Ha, öldü. Tamam. Bu Demolisher'lar ne zaman geliyor acaba ya? Oyun aşaması yüz ellide mi geliyordu? Bizim kaç? yüz on. Hmm. Gelin gelin. Doldurayım ben o arada. Şunu bir deneyelim mi ya? Bize hasar verir mi? Ama aşağı düştüler. Yo, vermiyor bize. Aşağısı? Oo, bana verdi buradan hasar bu sefer. Çok mantıklı değil. Ya ben bunu aslında aşağıda böyle biriktikleri zaman kullanmak için aldım. Oo, nereye attım? İyi ki de oraya attım. Çok yakından <laughs> sıkıyordum yoksa. Hepsi aşağı düşüyor ya bunların. Aşağıdan da çok rahat çıkıyorlar abi. Oraları yavaşlatmamız lazım orada. Evet evet. Tanıştırayım arkadaşlar. En güçlü silahım S M G. Çok hızlı mermisi bitiyor sadece. Tek problem o. Evet canım. Başka? Şuraya baksana. Lootlara bak. Gel gel. Oh. Çok iyi be. Wow. Yukarıda kuşlar var bu arada. Kuş neredesin? Kuş. Ebabil. Yok. Aha buradasın. Öl lan.
Oh, yarasın tosunuma. Başka? Dolduralım. Aşağılara vurmayın lan. Buradan gelin, aşağılara vurmayın. Kurşun yağdı birader, kurşun be. M altmış oğlum. Vallahi boru değil ya. Çok güçlü. Boru makinalı değil yani. Ha, boru değil dedim o. Ne yapıyorsun lan orada enayi? Buradan gelin. Evet güzel. Bak size üç tane ben yol hazırladım. Sağa sola gitmeyin. Aferin size. Aferin size enayiler. Hop havalarda sektiririm. Karayı var ya, sektirdim bildim bak. Başka? Aha memur. Dur lan, memur oralara vuruyor. Lan bir dur memura. Memur niye takılıyorsun oraya? Şişkosun diye mi lan? Göremiyorum ki. Hayda, Öge'nin tamire ihtiyacı var. Dur onarma onarma dur. Tamire ihtiyacı var onun. Ay çok ortalığı yaktınız ya. Geberin lan. Onar. Halledin baba hepsini halledin. Güzel. Onardık mı? Onardık. Tamam. seksen tane mermimle birlikte. Kapatayım ya. Gerek yok. X P kasalım. Çok sıkışırsak açarız. Evet. Bitti mi? Bitemez. Abi hep de aynı zombiler. Daha güçlü, ne bileyim böyle gelişkin zombiler gelsin artık yani. Anca memur, memur, memur. Memur var mı sağda solda? Bir yerlere vuruyorsunuz mu lan? Vurmayın oğlum. Aha memur. Helal lan şişko, çıkmayı başardın oraya. Anneanneciğim yapma onu be. Yapma anneanne. Anneanneye mermi. Oo level aldım. Lan örümcek. Dolduralım. Aa gerçi daha kırk dokuz mermim varmış ya. Nereye dolduruyorsun? Memur var. Başka memur var mı sağda solda? Sen ölmedin mi? Aha memur da ölmemiş. Anneanne. Ulan! O nasıl çığlık lan? Şerefsiz. Ben bu kanlı aydaki zombi sayısını artıracağım. Çünkü X P kasamıyoruz artık ya. Vallahi.
Kanlay süresini de arttırabiliriz. beş günde bir ya şu anda. üç günde bir yapalım. Her gün mü yapsak lan? O da olabilir. Artık sona yaklaştık yani. Birazcık daha fazla zombi öldürelim yani. Aa, mermi bitti. O zaman S M G'ye giderim. S M G çok güçlü ya. Şurada mermim var aslında, alabilirim ya. Where is my mermi? Burada. Bir tane fazladan şey aldım orada ama olsun. M altmışı sevdim abi. Sürekli reload yapmak zorunda değilim ya. M altmış o yüzden keyifli. Arkadaşlar temasta patlayını biliyor musunuz mu? Gel gel. Temasta patladı. Ya işte öyle. Anneanneciğim. Gelme anneanne hiç ya. Yaşlı başlı kadınsın. Utanmıyorsun ya. Gerçekten. Yaşlılar için protein önemli diyor ve beni yemeye çalışıyor. Olur mu? Kemik erimesine falan iyi geliyormuş tabii yaşlandıkları için. Saat üç on dört lan. Bitin lan artık. Sabah oldu oğlum. Hala geliyorlar. Şuraya bak. Aha. Memur. O ne lan? Anca Spider gönderiyorsun. Gönder Demolisher gönder artık ya. Tam emin olmamakla birlikte oyun aşaması yüz ellide geliyor galiba kardeşlerim. Bağırma lan. Memur. Vurma ablacım, vurma vurma. Memurla benim işim, seninle değil. Aa, ama çok ögenin tamire ihtiyacı var ya. Pompalayayım mı lan sizi o zaman? Asarım adamı öyle ha. Abicim çıkar mısın şuradan? Alo. Adamın eli sallanıyor. Ne çok loot var be. Aha memur. Gel gel. Hop durun. Sizin buraya geçmenizin imkanı yok be. Pompalı yani kullanmak çok zor. Perk vermediğimiz için hem az vuruyor hem nişan alırken sağa sola kayıyor sürekli nişan. Galiba açık kullanmak daha iyi pompalıyı. Gel gel. Nişan almadan kullanmak sanki daha iyi gibi. Aha memur. Memur. Hayır. Memur tükürecek. Hop. <laughs> Karının kafaya tükürdü lan. Şu ögeyi bir tamir edeyim ben yine ya. Ama M altmış yani. İyisin güzelsin de çok çabuk bozuluyorsun babacım be. Sabah oldu. Gerçekten çok çabuk bozuluyorsun. Oğlum bir yerler aşağı mı vuruyorsunuz lan?
Ne kadar çok spider geldi yalnız. Ne oluyor lan? Artist misiniz oğlum siz? Bakayım. Bayağı bittiniz gibi ya. Aa bak buraya vuruyor enayi. Ablacım. Olmaz. Başka? Ne yapıyorsun lan? Çukurda mı kaldın? Oo, artistik. Artistik diyorsun ha? Patinaj diyorsun. Oha, buraya iyi vurmuşlar yalnız baksana. Güzel vurmuşlar, güzel. Evet. Var mı başka? Ayak sesi alıyorum. Ablacım. Oo, burayı kırdın sen. Bayağı vurmuşlar. Demek ki buraları çelik yapma vakti gelmiş. Hmm, başka var mı? Yok gibi. İçeri falan girmediniz değil mi? Yok, tamam. Her şey temiz. Hoş. Bakayım şöyle. Aşağıda da yok. Tamam, bir sürü loot var. Lootlara bakalım. Bayağı bir loot geldi çünkü. Ee, şuraya şunları bırak. yüz tane yeter şimdi üstümde kalacak. Her şeyi bıraktım vallaha. Ondan sonra sonra ben alırım onları oradan. Senin de ihtiyacım yok artık. Sana da ihtiyacım yok artık. Sana da yok. Yani mümkün olduğunca elimi açayım ki rahat rahat oraları toplayabileyim diye yapıyorum bunu. Üzerimde yer olsun. Ee, buna da ihtiyacım yok. Eye candy'm var. Tahtalara da yok. Hah, onarım kitine de yok ya. Neyse, üstümde doldu ama. Tamam. Ee, şunu bir kullan. Güzel. Aç bakayım. Level aldık mı? Level aldık mı? üç tane almışız. İyi. İn bakayım aslanım. Hmm. Şöyle bir başlayalım. E işte. Mandal geldi. üçüncü seviye satarız. İyi para eder. üçüncü seviye mandal iyi para eder. Bira tarifi. Gece görüş gözlüğü falan. Yani satarız. Tamam mı? Aşağıda var tabii. Ha, dur oğlum. Şu. Yani. Oğlum niye çok da bir şey çıkmıyor ya? Baksana da şuraya. Bir silah bir şey çıksın ya. Güzel bir şey çıksın. Amma çok loot düşmüş buraya. Yine bira tarifi. Pistol pit kitabı. Yani bu ne? Şuraya baksana. Bayağı üzerimizde oldu. Şunu da kır. Ee, bunu da kır lan. Ya da gerçi şeye takarız ama neyse. Şunu kır. Ha, üstlerimiz şey dolu. Sıra dolu. Tamam. Maviler esas. Oo, dört yüz kırk dört para iyidir bu arada. Ha, aldım. İkinci seviye balyoz satarız. Güzel para eder. Hiç yoktan iyidir yani. Bu ne? Aa, tehlikeli madde çizmesi. Bir tek bu kalmıştı. Bunu da aldık. Güzel oldu. Galiba takımı tamamladım şu anda.
Ya, o askeri eldiven benimkinden iyi. Güzel. Tamam. Güzel güzel güzel. Üstümüz dolu. Sıra dolu. Tamam mı? Burası bitti mi? Hiç kalmadı herhalde. Ha bir de sen kalmışsın. Dur. Mavi kalmış bir tane. beş yüz on dokuz para daha. Bir de steroid gelmiş. Şunları kır. Steroidleri al. Bakıyorum şöyle. Evet bu kadar. Buraları tabii onaracağız. Bunları tek tek onarmamız gerekecek. Evet kardeşlerim. Bak bu kadar da hasar vermişler. Loot bu. Görüyorsunuz. Yani iyi. Kötü değil. Pompalı parçaları falan geldi. Bunları falan hep onaracağız ha. Onarabildim bak. Yani evet. Evet kardeşlerim, videoyu beğendiyseniz like butonu, Allah düştüm aşağı, basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone de olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum efendim. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the bay.